Arkadaşlar bu ilk videom serbest moddaki. Ben story'yi bitirdim. yüzde yüz bitirmek için böyle gizli yerlere gideceğim. Playboy'a da gideriz diğer videoda. Bu videoda gideceğiz dedim de büyük ihtimalle gidemeyeceğiz. Çünkü bu yollarda Ç K'ye gidebilecek miyiz? O bir şüphe konusu. Ay merak konusu. Yol kaçtı. Allah, ben de bundan korkuyordum. Hayır, hayır, hayır gitme. Gitme kal. Gitme kal, gitme kal. Gitme lütfen gitme. Lütfen. Oh sonunda. Arabanın güçleri çok iyi. Bu yollar ne zorlu yollar ya. En iyisi uçağımla gelecektik. Ya yok ya da helikopterle. Uçak, uçağı indirmek biraz zor. Biraz değil, bayağı zor yani. Açık konuşalım. Aa, çok zorlu yollardan geçtik. Sonunda Ç K'ye ulaşmaya gidiyoruz.
Bu ne demiş?
Kedi herhalde. Keçi ya da. Hayır! Abi.
Motherfucker.
Aa, hadi ya. Ne güçsüz arabasın. Za oldu.
Yok be. Son uzun uğraştım.
What is this shit?
İnşallah. Tamam düşmedik iyi. Ya düşmeyeceğiz anlamına yani. Dedim ben bu
What is this bullshit? Bullshit. Ah, this is total bullshit.
da bana tip tip bakıyor. Kendimi öldüreceğim ya. Ben öleyim ya, öleyim ya. Hayır. Hayır.
Çok az kalmıştı.
Çok az kalmıştı hayallerimize. Hadi bakalım güzelimiz, güzel, güzel hastaneden başlayalım. O zaten videoya da burada başlamıştık. Yani burada doğmuştuk oyunda.
You, dude, Dad, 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 dude, don't. Vamos to car, amigo.
Şikayet edeceğim seni. Sen arkadaşlar eklemez olaydım. Sen arkadaşlar eklemez olaydım. Ben bir video çekiyoruz izin vermiyor ya. Çok ayıp ya.
Acaba Downtown Capco oraya götürüyor mudur? Acaba oraya Downtown Capco gönderiyor mudur yani taksicilik?
Aa doğru diyorsun. İn arabadan.
Bir gitmeyi deneyelim de belki. Çünkü o şey yolun toprak yola geldiğimiz zaman bırakır o. Ben biliyorum onların şerefsiz.
Bence bırakmaz.
Hey, you selfish prick!
Bas bas kornaya bas oradan. Taksi çağıralım en iyisi ya. Biz böyle gitmeyeceğiz.
Aynen bence de.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar herhalde söyledim. Yanımda K G A M T R'nin üyesi var. Söyledim. Evet söyledim.
İki arkadaşı var. Birinin adı Beş, diğerinin adı Gökçen. Gökçen Kegam T R üyesi.
Hello. Yeah, can you send out a cab to me?
I'm sending one out right now.
Thanks.
Vay be kardeşim. Gönder kardeşim. Vay be kardeşim. Gönderesin be kardeşim.
Buzi deseydi zaten taksi yerine basardı. Hadi bak yarım yarım dakika bekleyeceğim.
Sen ta, yan tanker böyle vız renkline satın aldın mı renkline?
Ha, bir dakika. Şöyle park edeyim de taksi bizi bırak. Vallahi benim arabam değil. Yok. Tamam şöyle. Vallahi benim istedim. Ne taksiymiş arkadaş. Gel sizi.
Damn, did you?
Lan nasıl gelmedi?
Bir daha ara.
Şaka gibi.
Hi, I'd like to order a cab, please.
Stay where you are. I got a driver right around the corner.
Okay, thanks for your help.
E daha demin neden gelmedi? Herhalde başka bir şey söyledi. Biz yanlış anladık.
Herhalde.
Yani büyük ihtimalle kesin. Ya da oyun battı.
Ne bileyim, ne bileyim.
Hadi ya. Çok gelmiş. Gelmiş yazık, orada bizi bekliyor. Acıyorum sana.
Where you headed, homie?
Hadi waypoint'e gidelim.
All right, brother, here we are.
Tam yerinde bıraktım.
De buraların çıkma kampı olduğuna emin değilim ben.
Ora ora ora. Yürü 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 ora. Dümdüz yürü, dümdüz yürü orası.
Ha burası herhalde. Evet evet herhalde. O, o öyle diyor valla. Yanımdaki.
Allah geçen de uçakla giderken biz öyle görmüştük.
Aa bura o düştüğüm köprü. Nerede? Ne oldu burada?
Eline silah al, çita vardır çita.
Nerede çeki?
Ya yürü. Haritaya bak. Burası olması lazım.
Şura akıl herhalde.
Bura.
O zaman boşa yürüdük. Bizim ne suçumuz var?
Taksi gelecek mi acaba?
Buraya kadar bıraktıysa gelmesin ne bilir. Elinde silah al, çita mita var.
Yeah, I need a cab as soon as you can.
Not a problem. A driver's on the way.
Thank you.
Vay adamlar yedi yirmi dört bütün şehirde hizmet vermişler ya.
Aynen.
Vay arkadaşım be. Vay Dalton'da. Vay Capcon'a da.
Aynen ya, çok buralar. Dağ başına çık.
Tırla taksi geliyormuş.
Aynen dur.
Ya da Marshall diye bir şey vardı ya, canavar kamyon.
Ee, nasıl? Heh gelmiş. Abicim adamlar pro ya. Her istediğimiz yere götürüyorlar bizi.
Hey, my man, where you going?
Hadi gidelim.
This is the spot, right?
Evet, Ç K'ye geldik arkadaşlar. Açıl. Ç K. Evet. Buraya neden gelir, girilmiyor? Nasıl giriliyor? Ya bir çıkamadı ha.
Diğer taraftan geliyor arkadaş.
Çık lan, çık lan arabadan. Oraya waypoint dedim. Diğer taraf nerede? İşsizlik böyle bir şey. Diğer taraf.
Şu arkasında şey offroad yap, off, offroad yapamayacağı için taksici şuraya işaretle. Şura şura. Oraya, oraya gider şimdi o.
Where can I take you?
Oraya gider şimdi o.
Tam oraya gitsin, yürü.
Okay, buddy. There you go.
Bir dakika, bir dakika. Bekle beni. Tamam, çık artık bu yoldan. Çok proydu işim.
Helikopterle mi gitseydik ya?
Ay. Aa, görev yapalım bir, bir modda da. Videolardan, ay, radyolardan nefret ediyorum.
Ya ben bayılıyorum ama ya. Oğlum güzel şarkı açacak oğlum.
I need a driver for a pickup right away.
Bak şimdi taksinin üstüne çık. Taksiyi oraya yanaştır öyle taksiyi.
Aynen.
Oradan çık sonra. Ya yanaştırıp üstüne atla.
Biliyorum.
No, please, no!
Öldüreyim mi bu adamı?
Ya atla, öldürme, uğraşma. İçeri dal arabayla, zaten çok bir şey yapamıyor. Hadi hadi oradan git, offroad yapalım bu arada.
Evet arkadaşlar şimdi şu adamı indirelim.
You know what? You should see a doctor. Shit.
Susturucu yaptım hemen.
Fail olduk. Ya ne araştıracaktık ya. Fail ya. Hmm. Çıkacağım. Adam demişse gireceğim şey.
Who's available for a job?
Allah görevi geldi.
Çıplak var mı burada lan? Evet. Evet, çıplak. Çıplak. Ama
Full çıplak yok. Abi yarım saat denedik açamadık. İki dakikada açtılar.
Oğlum onlar çıplak çıplak değil.
Çıplak. Yarım hepsi çıplak falan yok.
Ya can azalıyor. Can azalıyor. Şöyle.
Yeah, I guess that's that, motherfucker.
Küfür etme lan Michael.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Fotoğraf makineyi fotoğraf makinesini al. Fotoğraf makinesini al.
Gördüğünüz gibi. Çıplaklar mekanesi bura.
Fotoğraf makinesine baksana ya arkadaş.
Ve buradaki herkesi indirdik. Kamerayı aç.
Adam bildiğin.
Arkadaşlar. Çıplak böyle ama yani şey yok. Full çıplak yok.
Yani hani şey şey şimdi Playboy malikanesine gideceğiz.
Bu da böyle.
Adam var, adam var, adam var, adam. Adam. Oha. Arkanda adam var kardeş.
Ona ödüm patladı.
Neyse arkadaşlar.
E- evet arkadaşlar bir videonun daha ilk videomuz serbest moddaki ilk videomuz sonuna geldik. Diğer videoda Playboy'a Playboy'a gideriz. Ee, görüşmek üzere. Da Demir Oyun'da ve e, Kegam T R'ye abone olmayı unutmayın.
T G T R'ye.
Görüşürüz.